Anlat, seni dinliyorum. Tören için hazırlıklar tamam mı?
Evet. Ama Nityam o törene katılmak istemiyor. Dimpi de kına yakmayı reddetti.
Öyle mi? Ama bu onlar için normal bir tepki. Sen neden bu kadar üzgünsün?
Bu bir adet. Bayram gününde ailenin bütün kadınları mutlaka kına yakarlar. Taşu çok genç. Dimpi kabul etmedi. Annem burada yok. Geriye bir ben kaldım.
Of, bu kötü işte. E şimdi ne yapacaksın? Biliyor musun, boş ver. Benim kınalarıma bakar, mutlu olursun.
Peki de... Dur biraz. Sen geliyor musun Savi?
Ailemi Dimpi gibi bir şeytandan kurtarmak ve yeni yıla güzel bir başlangıç yapmak için.
Hayır, bana şaka yapıyorsun sen, değil mi?
Hayır anne, şaka yapmıyorum. İki elimi de kınalarla süsleyeceğim.
<laughs> Sen gerçekten benim tek arkadaşımsın.
Arkadaşını seviyorsun değil mi?
Elbette.
Şekar, sen kim olduğunu sanıyorsun ki beni tehdit ediyorsun? Beni korkutacağını sanma sakın. Asıl sen benden kork.
Dimpi, sen son derece ağır bir suç işledin. Sana suçüstü yapacaksam eğer, planım mutlaka başarılı olmak zorunda.
O budala terzi parçası kendi işine bakmak yerine beni tehdit etmeye cüret edecek kadar ileri gitti. Hı, ama bilmediği bir şey var. Ben parasını verip cinayet işletebiliyorsam, cinayette işleyebilirim.
Dimpi, Yüce Tanrı'nın yardımıyla ailem için bir kalkan görevi göreceğim. Seni durduracak, kötü emellerini gerçekleştirmene izin vermeyeceğim. Yarın bayramın ilk gününde senin sonunu getirmiş olacağım.
Ah, baba.
Baba, baba.
Baba.
Nityam,
Baba, neredesin? Baba.
niçin kendini bu kadar üzüyorsun? Kendini affetmelisin canım.
Nityam. Neyin var Nityam?
Sen... Sana odama girme demiştim, öyle değil mi?
İstediğimden değil. Yatmak için odama gidiyordum. İçeriden sesler geldiğini duydum. Ben de girip bir bakayım dedim.
Bir daha asla odama girmeyeceksin. Bu senin son uyarışım olsun.
Ama Nityam, bak ben... En azından beni bir dinle.
Ne?
Neden bu kadar üzgünsün?
Niçin kendini bu kadar üzüyorsun? Kendini affetmelisin canım.
Ne dedin?
Hiç yok bir şey. Bak eğer mümkünse Puja da orada ol. Bu annemi çok mutlu eder. Belki de ihtiyacın olan huzuru, mutluluğu bulmana yardımcı olur. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.